Merhaba çizik cd takipçileri, yepyeni bir terra tech videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videomuzda arkadaşlar hatırlıyorsanız eğer Crafty Mike görevlerini falan yapmıştık. Birkaç görev yaptık hatta onun dışında da bu crafting sistemine çok ufaktan bir bahsetmem gerekti. Bahsettim ben de. Şimdi arkadaşlar bu videomuzda crafting sistemine biraz daha giriş yapacağım. İşte arabamı geliştireceğim. Base'ime farklı malzemeler yapacağım. İşte buradaki bazı gerekli eşyaları yapmaya çalışacağım. Tabi taş bulabilirsem. Şimdi gidip biraz taş bulmam gerekiyor. Önce arabamın gereken eksik malzemelerini tamamlayacağım. Mesela şu lazer silahlarından falan yapacağım. Tekerlek yapacağım. Hatta biraz daha fazladan blok yapacağım ki aracımı biraz daha yanlara doğru genişleteceğim. Çünkü böyle çok uzun oldu. Uzun da pek güzel görünmüyor gibi geliyor bana. Birazcık daha değiştireceğim yani arabamı crafting sistemi sayesinde. Belki birkaç görev daha yaparım. Şimdi önce bir bakmak istiyorum bana neler lazım. Plumbit ore, bu odunu her yerde buluruz zaten. Plumbit ore lazımmış. Pil lazım olacak. Radius kapsül. Ha, bunun için çevirme yapmam gerekecek. Zaten çevirici ve şeyleri, aletleri elimde mevcut. O yandan bir sıkıntı çekeceğimi sanmıyorum. Ha, bir de şey lazım bana bundan. Bir radar lazım. Radarım yok maalesef. Elimizde yeterli kadar para olmadığı için para da satın alamıyorum. Tamam, hepsinden Plumbit ore istiyor. En azından büyük bir kısmından Plumbit ore istiyor. Şimdi şuradan ufaktan bir kazmaya başlayayım. Bakalım buralarda Plumbit ore. Şu Plumbit ore'a benziyor. Bir bakalım Plumbit ore mu? Büyük ihtimalle Plumbit ore'dur bu ya. Bakayım. Evet, bu Plumbit ore, tamam. Sanırım Plumbit ore ihtiyacımızın büyük bir kısmını giderdik. Sadece tek bir taştan. Önceden şöyleydi. Bir taştan 3 tane falan, daha doğrusu şöyle bir taş yanından 3 tane element çıkıyordu. Ve o biraz can sıkıcı bir durumdu yani. Başka taşlar aramamız gerekiyordu crafting sistemi için. Böyle olması bence çok daha iyi olmuş. Gördüğünüz gibi tek bir taştan 10 tane element çıkıyor. Böylesi çok güzel. Şimdi benim ihtiyacım olan malzemelerden bir tanesini hallettim. O ne lan, araya bir şey kaçtı. Ya arkadaş bunlar ne ya? Benim en kısa zamanda bir tane şey bulmam lazım. Neydi onun ismi? Kara delik bulmam lazım. Çok ihtiyacım var çünkü etraftaki malzemeleri onun içinde depolamam gerekecek. Şimdi bakalım. Blok yaparım her türlü. Zaten odun ihtiyacım olsa da evimin yanında odun arazisi var. Bu arada şurada bir tane Geogeorg bloklu bir araç varmış. Bu arada arkadaşlar bu videoya bir anket koyacağım. Ankette de yeni bir tane seriye başlayıp başlamayacağımı size sormak istiyorum arkadaşlar. Ankette bunu belirleyin. The Long Dark'ın serisine falan başlamayı düşünüyorum ya da Oxygen Not Included diye bir hayatta kalma tarzı bir oyun var. Belki onun videosunu çekebilirim ya da başlayabilirim. Sizin isteğiniz üzerine bunları belirleyeceğim ya da direkt Terra Tech'e de devam edebilirim. Terra Tech'le beraber belki başka videoları da atarım diye düşünüyordum. Şimdi benim aslında bunu da yapmam gerekiyor. Luxury Crystal. Aynen, önce Luxury Crystal, yani şu neydi bunun ismi ya?
Bunların ismi İngilizce olduğu için bazılarını unuttum. Bunun ismi kolektör. Şimdi şu Luxury Cluster dediği şey bu. Haydi, düşman beni gördü. Neyse, düşman bizi gördüyse o zaman biz hemen saldıralım. Zaten onun üzerinde silah yokmuş. Bir tek matkabı var ki o matkap da bizi öldürmeye yetmez. Tamam, sen geberdin. Geberdin sayalım seni. Şimdi gidelim şu kolektörümüzden 2 tane daha yapmak istiyorum. Her gittiğimizde 5 tane taş almak yerine 15 tane taş almış olurum bu sayede. Ve crafting yapımına artık başlayalım. İlk craftingimizi yapıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Gördüğünüz gibi çok kolay bir yöntem. 3 tane gereken malzemeyi aldı. Hepsi şey yapılması gerekiyor zaten. İşlenmesi gerekiyor. İşlenme kısmına gidiyor. Otomatik hemen kendilerinden işleniyor ve makinenin içine girip kendi kendine yapılıyor. Çok basit. Sadece sağ tıklayıp yapılmasını istediğiniz malzemeyi yerine yerleştiriyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Makineye ne yapması gerektiğini söylüyorsunuz. Hemen bir tane daha yapmam gerekiyor. Daha sonrasında etrafta tekrardan taş aramaya başlayacağım. Hem bu sayede çok daha güzel bir ev yapabiliriz kendimize ya da base, artık ne demek isterseniz siz. Nasıl bir isim isterseniz. Çok garip cümleler kuruyorum ya. Daha tam alışamadım. Uzun zamandır video çekmediğim için güzel cümleler kuramıyorum bazen. Kusuruma bakmayın arkadaşlar bu konuda. Bu arada arkadaşlar ankete oy vermeyi unutmayın. Sizin oylarınız sayesinde benim hangi oyunun videosunu çekeceğimi belli edeceksiniz. Şimdi hemen oyunumuza devam edelim. Bu duyuruyu yaptıktan sonra bakalım etrafta taş arayalım. Taş, taş, taş. Benim aradığım taş yok sanırım. Burada hep mavi taşlar var ya da boş taşlar. Şimdi kırmızı taş arayayım. Benim radara ihtiyacım var. Zaten kırmızı taş olduğunu nereden anlarız? Kırmızı taşlar parlıyor arkadaşlar. Onu fark ettim ben. Böyle değerli, pahalı taşlara, çok nadir bulunan taşlar parlıyor. Hem bu arada buradan şurada neyse turuncu taşı biliyorum. Tamam, ona ihtiyacımız yok. Etrafa bakıyorum ama parlayan bir taş göremiyorum henüz. Arkadaşlar şu son günlerde falan canlı yayın testleri yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Lan radar. Ya arkadaş ne güzel bedava radarı kaçırdım ya. Bakayım etrafa, ne diyordum ben? Yakın zamanda şey testleri yapıyorum. Canlı yayın testleri, belki canlı yayında da oyunu oynayabilirim diye düşünüyordum. YouTube canlı yayınları falan yapmayı düşünüyorum. O yüzden arada sırada beni YouTube'da canlı yayın yaparken görürseniz şaşırmayın yani. Ben o aralar sadece test yapıyorum. Test amaçlı canlı yayınları gerçekleştiriyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bakıyorum ya, hiç parlayan taşlardan da yok. Belli ki çok nadir bulunan bir şey.
Bu nadir bulunan taşlar genellikle şu kırmızılı arazide oluyor. Kırmızılı arazide arkadaşlar bu Geojorp araçlarının çok fazla çıktığı araziden bahsediyorum. Çok böyle garip garip yamuk yumuk ağaçları falan var. O araziden bahsediyorum. Ya bakıyorum da gerçekten hiç yok ya bu kırmızı taşlardan galiba. Neyse, burada plumbit ore varmış. Gelmişken plumbit ore topladım da burada var o kadar fena taş birikmiş ki anlatamam size. Var ya, şu oyunun multiplayer olmasını iple çekiyorum ya. Şu multiplayer özelliği bir gelirse var ya, olay biter biter. Oyun patlar resmen yani. Ben en azından öyle düşünüyorum. Patlamasa bile ben... Aha! Kırmızı arazi var lan. Vallahi kırmızı arazi var. İşte ben bu araziden bahsediyordum arkadaş. Tamam. Şimdi kırmızı taşımızı bulabiliriz. Şu üzerimizdeki odunları atmak istiyorum. Lan. Ya arkadaşım. Seni istemiyorum ben. Git git. Odun lazım değil bana ha. Ya. Al işte senin yüzüne kolektörü yerinden söktüm. Aa, karşıda bir tane kalkanı olan eleman var. Boss'a benziyor biraz ama boss değildir herhalde. Boss olsaydı bize haber verirdi işte bu arazide boss çıkacak 30 saniye sonra falan derdi. Büyük ihtimalle boss değildir o. Belki de boss'tur, bilmiyorum. Aha, parlayan bir taş var ama o mor renkli parlıyor. O nasıl bir taş lan öyle? Allah aşkına bu nasıl bir taş böyle? Bir de mor parlıyor ve diklemesine duruyor. Şunu bir halledeyim, şunun işini de. Hemen o taşı kırmaya başlayacağım. Çok merak ettim. Ben hiç mor parlayan taş görmemiştim. Ha, siyah taşlardanmış bu, anladım. Burada elmas da var da. Benim aradığım taş acaba şu kırmızı olan mı? O ne lan? Anten buldum lan. Vay anasını be, anten buldum. Neyse dur, madem buraya geldim birkaç tane taş bulayım gideyim. Bunlar ne? Radius mu bunlar? Rodit. Ha dur, bunlardan lazımdı bana, doğru ya. Yok, atmama gerek yok aslında, ben onları alabilirim. Niye atıyorum ki anlamadım. Şimdi birkaç tane de kırmızı taş buldum mu? Aa bir dakika. Lan şu adamı base'im sandım ya. <laughs> Evimin yakınındaymışım diye sevinmiştim, ne güzel. Kırmızı arazi. Bana kırmızı taş çıkaracak mı acaba bakalım. Parlayan taşlardan hala göremedim. Aha şurada yeşil bir parlayan taş var ama bana yeşil olandan lazım değil, bana kırmızı olan lazım. Kırmızı parlayan taş. Şurada da bir tane yeşil parlayan taş gördüm. Ta karşıda da bir tane yeşil parlayan taş var. Bu ne? Hep yeşiller var arkadaşım ya. Kırmızı harbiden çok nadir bulunan bir şeymiş galiba.
Adamlar oyunu harbiden çok zorlaştırdı. Önceden ne güzel parayı bastırıyorduk. İstediğimiz malzemeyi marketten satın alıyorduk ama artık öyle bir şey yok işte. En azından alabiliyoruz ama istediğimiz miktarda değil. Dur şunu şuradan avlamak istiyorum, o küçük şey. Takla atma sakın sakın sakın. İnce olduğu için çok kolay takla atabilecek bir pozisyona sahip. Nereye kaçacaksın oğlum? Sende küçük lastikler var. Benden daha hızlı gidebileceğini mi zannediyorsun? Allah aşkına ya. Allah'ım sonunda bir tane parlayan taş buldum. Neredeyse 2 dakikadır arıyordum. 2 ya da 3 dakika falan oldu. Hemen kırayım şu taş. Bu ne lan? Ha, hem plumbit ore hem de kırmızı taştan çıkıyormuş. Dur madem öyle şu plumbit ore'ları falan kaldırayım da. Lan ben plumbit ore'u kaldırıyorum. Ha? Sonunda bir tane kırmızı taş alabildim. Diğer kalan kırmızı taşları da toplamak istiyorum. Çünkü onlar da benim çok işime yarayacak ve nadir bulunan bir taş olduğu için benim gerçekten çok işime yarayacağını düşünüyorum ve çok kullanışlı bir taşa benziyor. Biraz da zor bulunmasından dolayı böyle düşünüyorum. En azından yapımı zor olan malzemeler kullanılıyor. Bu arada var ya, çok zor ve nadir kelimesini arka arkaya çok fazla kullandığımı fark ettim. Neyse şimdi evime kadar gideyim. Evime gitmek biraz uzun sürecek büyük ihtimalle. O yüzden buraları keserim. Bu arada evime doğru giderken yolumun üstünde bir tane daha kırmızı taş fark ettim. Şu gri taşların yerine kırmızı taşları almayı planlıyorum. Şunları hemen şimdiden atayım da. Ya büyük ihtimalle o taşın içinden çıkan gri taşlar benim üzerime tekrar gelecek. Ben onları alacağım tekrar ama burada iki tane varmış hem de. Ne güzel. Haydi bismillah. Aa iyi, bundan gri taşlardan çıkmadı ve bundan sadece iki tane çıktı ya. Her taştan aynı miktarda çıkmıyormuş artık, onu fark ettim. Neyse bu 6 tane taş şimdilik bizim işimizi görür ve evimize çok yakındaymış zaten. Tekrardan oraya gelebilirim ya. Ben harbi taşları çok uzakta aramışım aslında. Ayağımın dibinde varmış da haberim yokmuş. Oha, büyük araba çıktı bu sefer. Güzel. Ve üzerinde can topu var. Can topu benim çok işime yarar arkadaş. Sen gel buraya. Vallahi anteni falan da var. İyi, anten düştü. Öbür malzemeler de düşerse var ya. Öf. Vallahi düştü. Bunlar var ya benim deli gibi işime yarayacak. Dur arkadaş, onun içinde değil ha. Şöyle yap da piller de olsun bari. Bu arada elimizde birazcık daha blok miktarı arttı. Madem öyle silahlarımızı birazcık arttıralım, öyle değil mi? Şuralara bloklar koymak istiyorum ki bizim şu aracımızı biraz koruma altına almak istiyorum.
Bu sayede çok daha güvenli bir araca sahip olmuş oluruz. Şimdi şu koruma balonunu da şunun yanına koymak istiyorum. Bunların altına malzeme koyabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Eskiden blokları toprağın altına veya içine yerleştirebiliyorduk. Artık onu kaldırdılar. Öyle bir şey yok. Yani maalesef yapacak bir şey de yok o zaman. Bu arada az önceki çıkan ses benim koltukta yer değiştirmemden dolayıydı. Sandalyede rahat edemeyince arada yer değiştiriyorum. Her neyse, şimdi konumuza geri dönelim. Benim yapmak istediğim malzeme pildi sanırım. Bir pil yapacağım. Pil için gerekli malzemeler var galiba. Aynen, radyus kapsül falan var. 3 tane varmış elimizde. Hemen şu craftingleri bir hallet bakalım kardeşim. 2'ye 2 çok güzel. Çok güzel, tamam, hepsi girdi ve pilimiz halloldu. Şimdi ben bu pili ilk önce şuraya yerleştirmek istiyorum diyeceğim de. Benim evimin yakınında yeşil parlayan... Allah cezanı vermesin senin ya. Allah cezanı vermesin. Bu ne? Bu ne oğlum? Sen niye bunu görmedin ya? Bu niye kırmızı parlıyor? Ya al işte ya. Gittim nerelerde aradım bu kırmızı taşları. Ta dibimde varmış. Şimdi gideyim birkaç tane daha, bir kırmızı taş daha, sinir olmaya başladım ha. Var ya, kendi arazimde o kadar aradım. Bir tane bulamadım. Şimdi bir sürü çıkıyor arkadaş. Bu nedir ya? Tamamdır arkadaşlar. Tekrardan kırmızılı araziye gitmek zorunda kaldım. Bu arazide yeşil taşlar bulamadım. Kırmızı arazi zaten evimin çok yakınındaymış aslında. Hemen şu yeşilli arazinin dibindeymiş. Çok uzaklarda değilmiş. Ben biraz uzağa gitmişim sanırım yeşilli arazi ya da daha doğrusu kırmızılı araziyi bulabilmek için. Her neyse, şimdi pilleri yapmaya devam edelim arkadaşlar. Pile zaten ihtiyacım var. Kendi üzerime koyacağım. Belki bir şuraya falan da koyarım. Bu arada şunu şuraya koysam çok daha iyi olur bence. Hem burada pilimizi doldurmuş oluruz. Aynı zamanda bu can topu falan çalışmış olur. O da güzel bir yöntem. Tamamdır. Hatta bir değil iki pil yapalım ben. Ben iki pil yapayım da bir malzeme yapılacağı sırada ikinci malzemeyi crafting'e koyamıyormuşuz sanırım anladığım kadarıyla. O birazcık garip olmuş aslında. Koyacaktık bütün, hatta bir 5-10 tane falan koyacaktım bundan böyle. Bayağı bir craftlayacaktı o kendiliğinden. İyi olurdu aslında ama neyse, yapacak bir şey yok. Şu pili şuraya koyayım dolsun. Üzerime yerleştireceğim ondan sonra. Hatta şöyle yapayım.
Şu ortaya iki tane pil koyacağım. Şu sağ kısmına bir tane can topu koyarım ki can topu yapabiliyorum sanırım. İnşallah elimde yapacak malzeme vardır can topunu. O Celested Crystal, Elastic, Plumbing Good. Tamam, şimdi kırmızı taş bayağı var. Gri taşım da var. Benim gidip elmas bulmam gerekiyor. Elması da nerede bulabileceğimi çok iyi biliyorum ama birazcık uzakta. O yüzden şimdi oraya tekrar gidip gelirken aradaki kısmı kesmek zorundayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar az önce bir düşman öldürdüm ve aklıma bir tane araba tasarımı geldi. Birazdan kendi arabamı yıkacağım ve o araba tasarımını yapmaya çalışacağım. O benim şu anki arabamın halinden çok daha güzel görünüyor. Sonunda gelmek istediğim araziye geldim arkadaşlar. Elmaslar sadece bu arazide bulunabiliyor ve sanırım sadece şu mor taşlar da bu arazide bulunuyor anladığım kadarıyla. Onun dışındaki herhangi bir yerde mor taşlardan göremedim. Şimdi şu elması bir kıralım. Bir de Celestine ingot lazım. Hatta buraya gelmişken şu karşıda gördüğüm taşı da kırmak istiyorum. Burada umarım daha fazla bu elmaslardan vardır. İnşallah vardır. Buradaki biyom çok küçük görünüyor. Şu arada bir tane elmas görüyorum galiba ama o elmasa gitmeyeceğim şimdilik. Bu arazide çok az miktarda elmas varmış ve bu taşlar kırıldıkları zaman bayağı bir uzun süre yeniden çıkmıyorlar. Öyle bir sıkıntı da var arkadaşlar. O yüzden bu taşı şimdilik idareli kullanmam gerekiyor. Yani bir tane can topu yapacağım ve bu mavi taşları bir daha bir süre daha kullanmayacağım gibi görünüyor. En azından şimdilik kullanmayacağım çünkü ileride yeni bloklar açılacak. Yeni bloklar açılınca, yani yeni malzemeler açılınca belki bize bu elmas lazım olabilir ve biz elması bulamazsak çok kötü olur. Yani şimdi ben bütün elması gereksiz malzemeler için harcarsam. Ya arkadaş şu ön taraftaki blok da sürekli kırılıp duruyor ya. Başlayacağım şimdi. Hep hasar alıyor. Onun neden hasar aldığını da anlamıyorum ama her neyse, zaten evime gittiğimde bir tane can topu yapacağım ve yeni bir tane araba tasarımı aklıma geldi. O araba tasarımını bir deneyeceğim bakalım. Umarım güzel olur. Şimdi bu arabayı tabii ki tamamen yıkmam gerekecek o yeni tasarım yapmak için. Elimde yeterli miktarda blok yok çünkü. Ama şöyle bir şey de var. Benim kullanacağım lastikler bu lastikler olmayacak. Biraz farklı lastiklerden kullanacağım. Birazdan eve gittiğimde size o lastikleri gösteririm. Sonunda evime varabildim. Maalesef şu silomuz sınıra ulaştı. Gereken bütün taşları üzerine aldı. Daha fazla alamıyor. Çünkü buradaki taşlar içine giremedi. Her neyse, o zaman biz hemen şu can topumuzu yapalım. Bir tane pilim vardı zaten. Bir tane daha pil yapacağım. Pil yapmam için gerekli malzeme vardır umarım. Bakalım. Varmış, tamam. Şu Celested ingotlar zaten benim pil yapmak için kullandığım malzemeler. Onları da kullandığımda elimden bitecek, onlar gidecek.
Bir tane cam topumuz var. Şimdi şu pili de şunun üzerine yerleştireyim de madem. O da orada da olsun. Seni de şuraya koyayım. Çok güzel. Şimdi ben dur bir dakika, ben yeni bir aynen ikinci bir pil yapmışım. Can topunu yaptım. Tamam, o zaman yeni arabayı da yapmaya başlayayım. Hemen şu arabamı bir an evvel yıkmam gerekiyor. Yoksa evimin yakınında yeni bir araba doğar. Ve beni hemen parça pinçik eder. Aa, ben ama yeni lastiklerden yapmadım ki. Niye yok ettim ki şimdi? Aslında Plumbing Got. Aslında hemen dandirik bir araba yapayım değil mi? Tekrardan toparlayayım. Benim bir yaptığım da çok kötü oldu aslında ya. Biraz mallığa girdi. Ben daha malzemeyi yapmadan. Of, arabamı yok ettim. Tamamdır arkadaşlar. Elimden gelen en dandirik arabayı yaptım şimdi. Gidip birazcık odun toplamam gerekiyor. Yeni şu daha büyük versiyon olan maden kazma aletlerinden almam gerekiyor. Daha doğrusu yapmam gerekiyor. Artık alamıyoruz. Alabilsek bile çok az miktarda alabiliyoruz. Önce şu odunları bir toplamak istiyorum. Daha sonrasında plumbit ore toplayacağım da bu arada bana odun değil şu yukarıdaki şeylerden lazım. Yuvarlak olan taşlardan lazım. O yüzden yolda bulduğum yuvarlak taşları toplayacağım. Yani ağaçlardan düşürdüğüm yuvarlak taşları toplayacağım. Yolda bulduğum değil. Bu arada beni hemen bir tane George bloklu araba fark etti. Tabi üzerinde silah olmadığı için beni öldürebileceğini sanmıyorum. Üzerinde bir tek matkap var. O matkap da beni öldürmeye yetmez. Tamamdır. Gerekli bazı malzemeleri topladım. Şimdi yeni matkaptan yapacağım ve yeni matkabı yaptıktan sonra da gidip plumbit ore'ları toplamaya başlayacağım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Ben arabanın bütün lastiklerini patlattım. O beni az önce takip eden George bloklu eleman beni evime kadar takip etti. Yok etmek istedi ama yok edemedi tabi. Bütün lastiklerini yerinden söktüm ve arabanın kafası otomatikman patladı. Yani buradan şunu anlayacağız. Arabaların tekerlekleri tamamen yok edildiğinde, yani zeminle olan bağlantısı kesildiğinde, hareket edemediği zaman blokları otomatikman kırılıyormuş. Bunu öğrendiğimizde çok iyi oldu. Ben bunu daha önce hiç bilmiyordum. Herhalde yeni güncellemelerle beraber falan getirilmiş bu özellik. Şimdi ben şöyle bir şey merak ediyorum. Ben bir tane değilim. Hatta bu arabaya bir tane otomatik robot kafası koydum. Hani bu kendi kendine hareket eden bot kafası var ya, ben ona bot kafası derdim eskiden. Bu otomatik bot kafasından koydum. Şimdi bu bot kafası, diyelim ben burada bir tane malzeme yapmak istedim ama malzemenin gereken taşlarından birkaç tanesi eksik. Bu bot gidip taşı otomatik kendisi bulup kırıp buraya getiriyor mu yoksa öyle saf saf bekliyor mu, onu çok merak ediyorum. Hemen onu da yapalım. Ha, bunu da tamam, sıkıntı yok. Bir an endişelendim arkadaşlar. <laughs> Allah'ım ya, şu undo mevzusu olmasa, yani yapılan hatayı geri alma mevzusu olmasa çok sıkıntı yaşardık. Emin olun. Tamam, yeni bir tane matkap yaptım. Şimdi matkap yapınca işim birazcık daha kolaylaşacak. Bakalım bir şimdi kaç tane tekerlekten yapabiliyoruz. Şu uzun lastikten yapmak istiyorum.
Tamamdır. Şimdilik 4 tane lastik yapmayı başardım arkadaşlar. Birazcık zamanımı alsa da bunu başarabildim. Şimdi şu aracımı ben yok edeceğim. Hemen şunu bir parçalamak istiyorum. Hatta parçalamaya gerek kalmadan sadece şu iki bloğu kaldırsam yeter. Benim yapmak istediğim de zaten şu iki blok üzerinde olacak. Hemen bir B'ye basalım. Şu matkabı da kaldırayım. O beni şimdilik ayak bağı oluyor. Daha doğrusu bana ayak bağı oluyor. Beni ayak bağı oluyor ne demek ya? Tamam, işte bu lastikler benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Alt kısmından bağlanıp yanlara doğru açılan lastik şeyi, tasarımı ve bence oldukça da güzel ve arabayı havaya doğru kaldırdığı için de, havaya da doğru havada tuttuğu için de çok da güzel görünüyor bence. Arabayı şöyle bir tık daha uzatabilirim diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey belirtmek istiyorum. Ben video dışındaki zamanlarda oyunu oynayıp geliştireyim mi, yoksa sadece videoda zamanlarında mı bu seriyi, daha doğrusu bu seride oynadığım terra tech kaydını mı devam edeyim, onu merak ettim. Hani onun dışında dersiniz yani oyun dışında biraz malzeme topla, hani oyun videosu çektiğin zaman malzeme toplamakla uğraşmazsın gibisinden düşünmüştüm. Belki öyle, siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Neyse arkadaşlar, arabamızı tasarımını yaptık. Şimdi şu arabamın tamamen bitirsem mi acaba? Aynen, arabamı tamamen bitireyim. Ya da tamamen bitirmesini bir sonraki videoya bırakayım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.